Zaman para tamam yandı.
Hi baby. Çiçeğe bak. Betonda açan çiçek.
Buradayım.
Amasra'da açan çiçek. Oo, kraliçemiz.
Amastris.
Amastris, evet. Amastris'le ilgili bilgi vereceğim. Beni takip et. Arkadaşlar, 2 gündür size gezi yaptırıyorum. Bu gezilerin çekimi için çok para harcandı. O yüzden size IBAN atacağım. Bedava. Arkadaşlar, tarihi Kemere Köprüsü'ndeyim. Bu Kemere Köprüsü <coughs> Anam, Tavşan Adası. Tavşan Adası'nı görenler IBAN'ıma para atacaklar. Kaç lira?
75. 75 lira. Tavşan. Arkadaşlar, Kemere Köprüsü'nün sarışın çiçeği. Evet, bunu görenler bu 100 lira. Kemere Köprüsü girişi ve şuradaki gözetleme yerine burayı gördüyseniz 200 lira atacaksınız. Evet, Kemere Köprüsü'nün içi 30. Burası da Boztepe Adası'na biraz önce giriş yaptığımız kapının ada tarafındaki kısmı. Kalenin iç kısmı adayı çevreliyor. Evet. Videomu beğendiyseniz IBAN'ıma para atınız. <laughs> Evet arkadaşlar. Sizin için kendimi tehlikelere atmaya devam ediyorum. Burası balkon. Evet arkadaşlar. Yazın benim oğlumun en çok yüzmekten zevk aldığı yer burası. Oğluma Muğla'ya selamlar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma... Evet arkadaşlar, burası Amasra Küçük Liman. Doğal bir liman gördüğünüz üzere. Şurada taş ocağı var. Terminalimiz şurası. Müzemiz de orada. Burada belediyemizin parkı var, oradaki yeşillik alanda. Orada balık restoranları var. Şurası da Kemere Köprüsü. Küçük liman. Şimdi Cemre diyor ki, abla hep denize odaklanıyorsun. Bu adadaki evlerde de burada konaklayıp şu şekilde denize bakarak uyandığını düşünsene dedi. Bak. Tamam, bu son video. Kanalımı beğendiyseniz, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı Süveyş kanalı. Evet, burası da Sefa Parkı. Oradaki hani gösterdim ya demin karşıdan belediyenin alanı, park alanı diye. Evet.
Tamam, yeter. Şehir içine girdiniz.